Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım, ben Burçeliz arkadaşlar. Bugün sizlere yeni gelen promo kodu göstereceğim dostlar. Daha kodu göstermemişken tüm kodlardan haberdar kalmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın dostlarım. Sizleri çok ama çok seviyorum. Şimdi dostlar daha fazla uzatmadan hemen kodu alalım. Like'ınızı gömün arkadaşlar, yorum bekliyorum.
Değişik oldu. Biliyorum, farkındayım. Dostlar yeni gelen kodu şimdi göstereceğim. Göstermeden önce kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın dostlarım. Ee, dediğim gibi çünkü her gelen yeni promo kodda, her gelen güncel kodları hepsini sizlerle paylaşıyoruz ve tabii ki de Free Fire'in bulunan tüm içerikleri sizlerin karşısına sunmaya çalışıyoruz. Kanalımızda diğer videolarında da göz atabilirsiniz. Özel promosyon kodları da kaçırmamak için bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın dostlar. Şimdi sizlere daha fazla uzatmadan yapıştırıyorum ekrana arkadaşlar. S E K, Q F D P sekiz dokuz J V K arkadaşlar yazdıktan sonra confirm diye tıklıyorsunuz ve gördüğünüz gibi ekranda kodumuz geldi. yirmi dört saat içinde hesabımızda olacak. Neyse arkadaşlar, bir diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın dostlarım. Sizleri çok ama çok ama çok seviyorum. Bir diğer videolarda görüşmek dileğiyle. Bye.
That bourbon, and I end up alone. I'm not certain. Yeah, the girls impolite in the club every night. That's how it goes when you Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.